2022'de o da güzel bir şekilde gelir diye düşünüyorum. Ama 2022 zor olacak.
Londra borsasıyla anlaşmayı yaptık. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz efendim. Gururumuz yurt dışındaki tek belediye başkanı. Bugün sağ olsun bizi ziyarete geldi.
Ben teşekkür ederim. Davetinizden, ilgi ve alakanızdan dolayı çok mutlu oldum.
Rica ederim. Bizim için çok değerli. Biraz önce bir görüşme yaptık. İngiltere'de belediye başkanlığının nasıl yapıldığını, oradaki yönetim anlayışını ve yenilikleri kendisinden dinledim. Ve inşallah biz de ziyarete gideceğiz. Önemli olan oradaki yenilikleri bir an önce fark edip bu ülkede uygulayabilmek. O yüzden bundan sonraki iletişimimiz kardeş belediye anlamında değil, işbirliği içerisinde.
Evet, işbirliği içerisinde.
Bizdeki doğru projeleri varsa aktarmak ve oradakileri alıp buraya
Evet, kesinlikle.
uygulamak çok önemli. Biletler alın hep beraber.
Bir şey. Yani ziyade bir erkek emekli olduklarını
Aynısı. Kriter içinde 2000 sterlin veren var, 5000 var, 15.000 veren. Konumuna göre. Alsancak farklı veriyor, Atatürk farklı veriyor.
Evet, 50 bin sterlin de var çünkü
Bizde
Bizde de öyle şeye göre, yerlere göre değişiyor.
evet, adam lüks.
Kıymetli olması
değişiyor kriterler.
Sokakta cüzdanı, adam lüks ev yapmış.
değişiyor.
3 ayda pek sıkıntı görünmüyor. 2022'nin ilk 3 ayında. Quarter 1'de pek bir şey görünmüyor. Önemli olan quarter 2.
Başkanım.
Orada taşeron bu işi yapamıyor. Kendi işçisiyle dışarıya iş vermeden yapıyor.
Devam ediyor. Evet.
Asfalt üretim tesisi var.
Hı hı.
Asfaltı kendisi döküyor.
Evet.
Recycle sistemini kendisi yönetiyor.
Evet.
Geri dönüşümle ilgili. Bunların hepsini başarmışlar.
Evet. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.